Ben Mustafa.
Ben de Hayati.
Bugün sizler, sizlerle birlikte challenge'lı Brawl Stars oynayacağız. Yani ben gözümü kapatacağım. Hayatı da oradan karıştıracak ve seçeceğiz. Hemen o zaman başlayalım. Hemen karakterlere giriyoruz. Ben gözümü kapattım. Karıştırdın mı?
Yaptım. Evet.
Tamam, seçiyorum. Ne geldi arkadaşlar? Stu. Hemen Stu ile oynayalım.
Dur geldi.
Tek hesaplaşmada. İsterseniz siz de böyle yaptığımız challenge'ları siz de yapabilirsiniz. Sizin için de örnek olabilir. Önceki e, videomuzda da bir tane daha challenge yapmıştık. Hangi karakterle öldürülürsek o karakterle oynamıştık. Eğer bizde yoksa e, rastgele bir karakterle oynamıştık. Onu da yapabilirsiniz.
Hadi bakalım. Önü alabilir miyiz?
Hayır, alabilir.
Evet.
Bizden kaçıyoruz hemen.
Değiştirelim.
Bunu kıralım.
Arkamızdan geliyor.
Hayır ya, bir kutu bile kıramadık. Rahat bıraksana bizi.
Biz kırıyoruz, o alıyor.
Hayır, hadi çabuk. Yes, hayır. Hayır ya.
Ah be.
Bizim birlikte zıpladığı için arkadaşlar bizi aldı. O yakından daha iyi sıkıyor. Şimdi hayatı kapatıyor. Ben karıştırıyorum. O seçiyor. Hemen karakterlere girelim. Kapat gözünü ilk önce. Bekle, şuradan karıştırayım. Tamam, seç. Hank.
Denk geldi. Hadi bakalım.
Başka bir etkinlikte de oynayabilirsin.
Ben savaş topunda. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Bizim takıma Sam ve Colt geldi. Ve başladık.
Başladık.
Edgar'ı öldürüyorum. Hayır, atıyorlar.
Bence burada Hank'le oynamayacak.
Ah be.
Ya da başka bir etkinlikte oynayacaktım Hank'le. Burada kötü çünkü arkadaşlar.
Evet ya.
Bize göre.
Ama ben alacağım. Hı.
Burada çok kötü Hank.
Hayır. Edgar çok iyi be ya.
Evet arkadaşlar, burada Hank'in kötü olduğunu anladık. Ama size göre iyi olabilir. Siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi hayatı karıştırıyor. Ben seçiyorum. Gir karakterlere.
Hadi bakalım.
Karıştırdın mı?
Karıştırdım. Bas. Burada burada. Bas. Ba bir tane daha bas. Heh, Dynamike.
Evet arkadaşlar, Dynamike gelmiş bize. Ben başka bir karakter şeyle oynuyorum. Etkinlikte. Knockout beşe beşte yok, bunda değil. Savaş topunda ben de oynuyorum. Siz de bu challenge'ları deneyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan daha demin söylediğim gibi. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım.
Bizde Bull'un kostümlüsü var. Aslan mı?
Evet arkadaşlar, hayır o yok bizde.
He, hayır hayır şey diyorum. Bizim şeyde takımda.
He.
İki tane efsanevi.
Tuttum. Hemen atağa geçelim arkadaşlar. Ben vardım buna.
Uy.
Aksesuarımızı bastık. Donduralım hemen. Emin bir şekilde atmalıyım. Öldüm. Hayır, dondurmadım. Hayır. Çok güçlüler. Helal. Burada çok iyi Frank arkadaşlar ya. Baya baya iyi.
T N T.
Atıyorum T N T'mi ve patladı. Hayır.
Büyük ordu gibi.
Evet arkadaşlar, bul korudu.
Ve Thanos attı.
Gol attık arkadaşlar. Arkadaşlar bir sorun çıktı. Hemen o sorunu atlatıp geliyoruz. Evet arkadaşlar. Geldik geri. Hayır. Emre öldürdü bizi. Yes. Kazandık arkadaşlar. Yine Fanner attı. Yıldız oyuncu mu acaba? Evet arkadaşlar. Bu sefer Hayati gözlerini kapatıyor. Ben seçiyorum. O seçiyor. Hemen karıştırayım. Kapat gözünü. Bekle. Karıştırayım. Karıştırdım. Orada değil. Orada değil. Burada.
Bastın mı?
Bas be. Heh, arkadaşlar. Bir basamadı ya. Telefonu bulamadı.
Ben çift başında.
Emz geldi değil mi?
Evet. Şeytani Ems.
Onu da dün çıkardık arkadaşlar ya. Çok güzel.
Çok güzel kostüm.
Evet, çok güzel bir kostüm ya.
Kostümlü Doktor Edgar geldi bile. Bir bakalım. Bakın arkadaşlar, bunun atışları böyle yarasa atıyor.
Evet arkadaşlar, oradan da fark etmişsinizdir efektlerini.
Pemi al. Hayır.
Ben bizi öldürebilir mi arkadaşlar? Bakalım.
Evet.
Yok, öldüremez herhalde. Hayır, Edgar öldürür. Sıkıştık.
Dur dur dur. Kaç kaç kaç. Yes.
Hadi Edgar. Kaç kaç kaç.
Evet.
Kaçtı arkadaşlar.
Bakalım zıplayalım.
Gitme gitme bro, ölür.
Kaçıyorum.
Kaçıyoruz arkadaşlar. Hayır. Edgar öldü.
Vuramıyor.
Evet arkadaşlar, Edgar da doğdu.
Hala dört kişiyiz.
dört kişi değil, dört takım var. Toplamda altı kişiyiz.
Dört takım. Hayır. Kenji geliyor. Brock öldürdü.
Hadi Edgar yaparsın. Helal. Helal lan. Çok iyi oynadı arkadaşlar ama ölmesin. Hayır, sıkıştı. Ölecek. Ve öldü.
Son bir saniye kadar.
Evet arkadaşlar, bu sefer ben seçiyorum. Hayatı gir. Karıştır. Karıştırdım.
Tik.
Evet arkadaşlar, tik gelmiş. Bakayım kaç saniye olmuş. sekiz dakika. Evet arkadaşlar, ben de çift oynayacağım. Hemen tikle başlayalım. Takım arkadaşımız Piper. Güzel bir arkadaş. Karşıda baz var, öldürebilir miyim acaba?
Hem de yeni kostümlü.
Evet arkadaşlar. Oo, bu ne böyle? Çok güzel bir kostüm. Daryl'ın kostümü. Evet, şeytan Ems. Bizi de var. Hayır, zıpladım yanlışlıkla. Hayır. Zıpla. Helal. Kaç kaç kaç. Helal. Çok güzel oynuyor arkadaşlar bu Piper.
Hala beş takım var.
Evet arkadaşlar. Helal. Hayır. Kafa bize yardım etti ve öldürdük.
Oo, tekli arkadaşlar biz Dynamike. Dikkat et Piper. Hatta helal. Şöyle bir güzel bir karakter seçebilsem arkadaşlar. Gözüm kapalıyken. Birinci falan alırım.
Hala üç takım var. Hayır.
Buradan sıkacağım arkadaşlar. Güvenli bir yer. Hayır. Hayır, öleceğim ve öldüm. Zaten arkadaşlar Larry ve Lawrie karşısında kazanmam imkansız da çıktı.
Şimdi ben seçiyorum.
Evet arkadaşlar. Bekle. Karıştırayım bir. Tamam, seçiyorum. Maisie. Oo, güzel.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, bu maçtan sonra kapatıyoruz. Bu maçı da hemen yapalım. Arkadaşlar bu video öyle uzun olması amaçlı değil. Challenge'ımızı yapmak amaçlı kullandık. Siz de hem öğrenin diye böyle challenge'ları bizden alıp oynayabilirsiniz. Hemen Maisie ile başlıyoruz. Takım arkadaşımız Poco. Maisie güzel burada.
Direkt ortadaki kutulara gidiyorum.
Evet arkadaşlar, direkt ortadaki kupa kutuları bitti ama sıkıştırıyorlar.
Hayır. Sıkıştırıyorlar. Kaç Poco kaç.
O öldü.
Hayır. Hayır.
Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın kanala. Bay bay. Görüşürüz.